Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Minecraft oynayacağız. Gerçekten hayatımda ilk ve ilk defa Roblox'ta Minecraft oynayacağım. Yani daha önce hayatımda hiç Roblox'ta Minecraft oynamadım yani. Neyse bakın böyle çubuk aldım, tamam mı? Bu kaktüs canımı azaltıyor mu? Durun, bir şey merak ettim. Şimdi o, aa bakın başka kişiler de onlarla oynuyoruz. Tamam. Şuraya girebiliyorsak çok iyi. Oo, vallahi girebiliyoruz. Süper abi, dur. Şuraya dalabiliyor muyuz? Mesela kırsam. Merak ettim. Hop. Yok, dalmıyor sanırım ama güzel la gerçekten. Arkadaşlar çok ilginç değil mi? Roblox'ta Minecraft. Yani normalde anlatabilirsen Roblox'ta. Gerçekten. Ee, o zaman şimdi biz bir kum kazalım. Aa, bir tane daha çubuk çıktı. Uf, hadi bakalım. Yani ne yapsam hiçbir fikrim yok. Gece şeyler gelecek mi? Ne de onun adı? Canavarlar, zombiler, creeperlar gelecek mi? Gelmeyecekler mi? Hiçbir fikrim yok yani, anladınız mı? Topraktan bence biz bir yer yapabiliriz ama çok ilginç. Şuna bak. Size bir şey söyleyeceğim. Bence bunun gerçekliği Minecraft'tan daha iyi, ciddi söylüyorum. Ee, onu kıramadık. Bir de aa bu. O, o, bu parça sarıyor. Roblox, ay Minecraft yoktu ama kastı işte. Roblox'ta Minecraft bu nasıl bir şey? Aa bakın burada bir yer varmış. Biz de bunu tamamlayabiliriz, evet. Ta, aa bakın bu adamlar ben vurabiliyorum onları. Mesela bunu. Aa vuramıyorum. Keşke aa ana ne oluyor? Bana mı vuruyorsun lan sen? Hı? Allah Allah dövüşüyoruz. Kapışıyoruz. Aa güzel ama tamamlamadım. Ben keşke kapışma da olsaymış. Neyse evet. Aa bakın yani asla sen birebir Minecraft'lar çok benziyor. Gerçekten Roblox'ta kim yaptıysa güzel bir oyun yapmış. Ciddi söyleyeceğim evet. Burası sandığımız. Sandıkta bunu koysak bunu koysak ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ben ne yaptım? Ya ben her şeyde eski şeyler yaptım. Nasıl sıkacağız? He, sandığa basınca sıkıyor. Tamam. Toprak toplayalım bence bir. Yani size şöyle söyleyeyim yani Roblox'ta bayağı iyi yani. Hayatımda zaten ilk defa oynuyorum.
Yani şuna bakın, Roblox olarak bayağı iyi bir oyun. Tavsiye ederim sizlere de, güzel. Of. Dalabiliyor mu? Oo. Daldım bakın. Oy deniz. Ay ne oluyor lan? Bir anda zaman gitti gibi oldu. E ben tepeye sıkamıyorum. Size bir şey söyleyeceğim, ben burada kaldım. Ben tepeye sıkamıyorum, dur. He, yüzeye sıktım. Yalnız deniz de bayağı güzel yapmışlar. Ben zaman Minecraft'ta deniz bir olsa daha iyi olmuş. Deniz açısından ha. Yani görüntüsü sansüre bakırsak yani görürsem Roblox değil. Yani ağaçların şeyinden de bir ama evet güzel yapmışlar. Şimdi sıradaki Minecraft, ay kasap kasıyor işte, Roblox'taki Minecraft oyunumuza geçelim. Ve arkadaşlar sıradaki Minecraft oyunundayız. Bu da on ikincisiymiş, evet. Bakın yani sanırım Roblox'taki Minecraft oyunlarının birisi böyle birbirine benziyor. Bakın şu salan. Yani bakarsak. Yani evet, bu da sanırım deminki gibi ama bu sefer bir el yapsam evet. Roblox Minecraft'ta ilk el diye zor. Evet, şimdi topluyorum. Bunda ağaç toplamak zor. Toprak toplayıp küçük bir ev yapsam. Bir de şu merak ediyorum. Gece olsa sellerden Allah sıkar mı? Bu drop, aa drop koymaz. Durun o zaman ben şuraya şunu koyayım drop. Aa, drop bırakmak istiyorum. Şöyle nasıl bir yer, dur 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 dur. Gerçekten bir ev yapacağım ama hiç olmadı ya. Ne diyorsun sen? Hiç olmadı ama millet bu ne yapıyor abi? Of bu aa, bu ne? Abi kişi rular, dur sık. Sık kim? Abi birbirine vuruyoruz. Abi bak. O zaman ben ona vuracağım. Gel lan gel kapsak gel. Gel gel gel. Kim daha güçlü gel gel gel. Aa bana da vuruyor çocuk. Aa kavga sıktı. Birbirimizi vurabiliyor, çok iyi. Of ka of çocuk öldü. Çocuğu öldürdüm. Ben de diyorum lan kavga. Oh kızdı. Allah kim geliyor benim peşimde? Adam benim peşimde abi. Adamın Adamın kılısı kas. Bakayım. Gel lan gel. Allah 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 kılıçlar. Ben böyle olduğumu bilmiyordum. Demek ki böyle değilmiş. Soki. Of. Of. Lala Soki. Bayıldım. Normalinden daha iyi. Gel ya gel. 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 Gel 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 gel. Gel dur ses. Kı, kılsın olsa zarın olsa ne yazar bana. Of. Seni öldüreceğim.
Ee, o adam benden kastı. Dur. <gasps> Aa, demin kız. Ne oldu sen he? Yine öyle değil mi? <clears throat> Arka sürücümüz lalla. Bana kim öldürüyor? Sen bana mı olan lan? He? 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 Yalnız arkadaşlar siz de demin kimi bu mu? Yani çok bir saat yok gibi ama ben bunu daha sektim asıl. Açıkçası deminkinde numara mı yok mu tam anlayamadım ama bu iyiymiş. Gerçekte de yani Minecraft'ın şeyi gibi ondan oynadığımızda sana böyle olmak güzel olur ama çok iyi. Of. Of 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 seni öldüreceğim çocuk. Ama şöyle bir sıkıntı var. Gece canavarlar sıkıyor mesela. Şu anda gece mi oldu? Gece. Canavar yok. Aa. Test kapağında iskelet sağan adamı yok. Benim tipim de böyle. İlginç bir tipim var benim de gerçekten ya. Dur savaşmak istiyorum. Gelsinler. Kapısayım. Onlarla. O bir şey aldım. Oldu şimdi oradaki çocukları elimdeki selle dövmeye gidiyorum. Elimdeki şeyde neyse bilmiyorum. Gel sen kimsin? He, seni öldürüyorum he. Oho. Çocuk bitti. Çocuklar öldü. Öldü gitti şimdiden. Geçmiş olsun. Sen öldü yazam. Kaçma benden. Etin lazım. Acaba et yiyor mu? Demin tam göremedim. Et yiyorsa yiyeceğim çok azım. Öl lan öl. Çocuklar bana vurmuyor bak. Bana vurmuyor. Lan seni öldüreceğim, et lazım bana. Et yok. Et yok. La lan sevdim ya arkadaşlar. Siz de Roblox Minecraft sevdiyseniz hastalardan iyi diyor. Beni sevmediyseniz size hak edin. Ben açıkçası sevdim. Güzelmiş. Değişik ama normalinin yerini tutmuyor. O S test ettim düşünce sen. Sonra o. Aa ne oldu? Ama bakın su tarası çok kötü olmuş. Suya giriyorsun. Hiçbir şey gözükmüyor abi. O çok kötü olmuş. Mesela o. Gel kapısak gel. Gel. Gel sen kimsin, tipe bak. O ne? Adamın tipi ne? Adamın yüzünde bir şey yok. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Herkese aa bu deminki çocuk. Deminki çocuk bu. Of of. Gel kapısak gel lan gel. Gel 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 gel. Aa ne oldu? Öldük. İlk defa öldük, böyle bir şey yok. Minecraft Roblox'ta öldüm Roblox. Of. Dur o çocuk nerede? Ben ondan intikamını alıp sonra diğer ona geçeceğiz. Nerede? Aa. Dur nerede o çocuk? Gel lan gel. İntikam alacağım senden. Neredesin? İntikam. Alacağım, neredesin? O çocuğu yine bir daha görürsem vallahi çok kötü olur.
Aa, aa ben vuruyor. Yine bir kişi de vuruyor gibi ama neyse. Aa, o çocuk demin ben vuran orada. Gel la. İntikam la. Gel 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 gel. Aa, çocuğun kılıcını aldım. Aynen çocuğun kılıcını sardım. Oo, arkadaşlar elmas kılıç. Kim bana vurdu değil? He, bunu kapattı ama öyle olmaz koçum. Nerede bu? Nerede? Ne oldu? Sen de beni öldürüyordun değil mi? Gel kapısak şimdi. Sen de beni mi öldürüyordun he? Sen de beni mi öldürüyordun he? Sen de beni bir de aa korkarsın işte kaktüs oynuyor canım. İşte böyle arkadaşlar intikamımızı aldık evet çocuktan. Yalnız kız da çok iyi be. Seni de öldüreyim. Aa, çocuğun da kılıcı var ya. İşte öyle akıllandı. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi sıradakine geçeyim. Yalnız şuraya kılıcım çok iyi değil mi ya? Bu kapak resmi olabilir. Neyse. Sıradaki Minecraft oyunumuza geçelim. Ben gerçekten baktım ama Minecraft'ın öbür oyunlarından birbirine çok benziyor Roblox'ta. O yüzden bugünlük bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Minecraft'ın her zaman senin Luna'nın. Şu soruda bir öyle mi? Neyse ya, boş değil. Minecraft'ı dediğim gibi her zaman senin. Görüşürüz.